Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı sabahlar dilerim. Birçok adaylarımız 2023 yılında gelmiş olacak uzman erbaş alımları, astsubay, subay alımları, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yapmış olacağı bekçi alımları ve jandarmanın teşkilatında ilk kez kendi kuvvetinde bekçi gerçekleştireceğini, bunlarla alakalı birçok sorularınız geliyor arkadaşlar elimize. Bizler de bunları gördük ve sizlere toplu bir şekilde video çekmek istedik değerli dostlarım. Öncelikle videomuzu beğenerek ve kanalımıza destek olmak için abone olursanız bizleri mutlu etmiş olursunuz değerli kardeşlerim. Jandarma ve Milli Savunma Bakanlığı ve bekçi alımları için artık geri sayım sürüyor. Ocak'ta alımlara merhaba diyoruz arkadaşlar. Ocak'ta alımlar başlayacak. İlk olarak jandarma, subay, astsubay ve uzman alımları gelecek. Ardından son büyük bekçi alımı olmuş olacak arkadaşlar. Herkes heyecanla 2023 yılında uzman erbaş, uzman çavuş, astsubay, subay alımlarını heyecanla bekliyor arkadaşlar. Bizler de bunları gündemimizi takip ediyoruz ve sizlere gündemle alakalı bilgileri paylaşmış oluyoruz. Subay ve astsubay alımları için arkadaşlar KPSS'den en az 70 puan almanız gerekiyor garanti şeklinde. Subay ve astsubay alımları için garanti olarak KPSS'den en az 70 almanız gerekiyor taban puanlarla elemelere girmeniz için. Uzman alımları için arkadaşlar en az 60 ile 70 puan almanız gerekiyor. Jandarma Genel Komutanlığı geçen sene örnek veriyorum 150 bin başvuru oldu. 68 ile 70 arasında taban puanını yayınlarken bu sene %50 başvuru gerçekleşmiş oldu geçen seneye göre ve taban puanını 60 olarak yayınladı, güncellemiş oldu. Birçok adaylarımız da almış oldukları puanla jandarmanın mülakatlarına şu anda bile girmeye devam ediyor arkadaşlar. Yani kısacası anlatmak istediğim, başvuruya göre KPSS puanları değişiyor arkadaşlar. Uzman alımları için dediğimiz gibi 60 ile 70 arasında bir puan almanız gerekecek. Bekçi alımlarında KPSS şartı yoktur değerli dostlarım. Bunlarla alakalı sorular da geliyor. Bekçi alımlarında KPSS şartı yoktur. Sadece yazılı sınavla EGM'nin belirlemiş olduğu 81 ilin kendi AQ'suna göre bir puan derecesi yayınlıyor arkadaşlar. O puanı alan adaylarımız kendi şehrinde ön plana çıkmış oluyor. Başarılı olarak sonuçlandırılmış oluyor arkadaşlar. Hem jandarmaya hem EGM'ye alım yapılacak arkadaşlar. Hazır olun. Lise KPSS ile kadın asker jandarma alımı yoktur arkadaşlar. Tekrardan söyleyelim. Lise KPSS ile <clears throat> kadın asker jandarma alımı yoktur. Subay, astsubay alımları kadın ve erkek şeklinde olmuş olacak. Bu şekilde oluyor yıllardır arkadaşlar. Uzman bekçi alımları sadece erkek şeklinde olacak değerli dostlarım. Bu süreçte alımlar geldiği zaman sizlerle birlikte paylaşmış olacağız değerli dostlarım. Herkes heyecanla uzman erbaş alımlarını bekliyor. Astsubay, subay alımlarını bekliyor. EGM'nin yayınlanmış olacak bekçi alımlarını bekliyor. Jandarmanın bekçi alımlarını bekliyor. Bununla alakalı çok sayıda Milli Savunma Bakanlığı'nın yapmış olacağı 2023 yılında umarım bir sıkıntı olmazsa uzman çavuş alımlarını bekliyor binlerce adaylarımız. Bu konuyla alakalı genel güncel şartları elimize geldiği süreçte sizlerle birlikte paylaşmış olacağız değerli kardeşlerim.
Sizlerden tek isteğimiz kanalımıza abone olup ve videolarımızı beğenip arkadaşlarınıza önerirseniz bizleri çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Gelişen güncel olayları sizlerle birlikte paylaşmaya devam edeceğim değerli dostlarım. Bizlere vakit ayırdığınız için çok teşekkürlerimi iletiyorum. Herkese hayırlı günler, hayırlı sabahlar, hayırlı akşamlar. Artık hangi saat diliminden bizleri izliyorsanız. Hoşça kalın.